Hüleysi. Ne yapıyorsun Hüleysi? Bak sana ne getirdim. Hmm. Al bakalım tadına bak. Senin için yaptırdım bunu. Oo, oh, hemencik etkisini gösterdi. Vay canına. Bu çiçeği çok sevdim ben ya. Çiçek bayılmış mı? Bakalım önce bir. Bayılmış bayılmış. <laughs> Bu çiçek çok güzelmiş ya. Alayım ben şu çiçeği saklayayım. Kimse görmesin şu kenara saklanayım. Hüleysi'nin sesi çıkmıyor. Ne yapıyor ya? Uyudun mu Hüleysi? Ne yapıyorsun? Aa ne olmuş bunun elinin yüzüne? Hüleysi yüzüne ne oldu annem? Karnın mı ağrıyor? Ne oldu ki? Bana şey verdin kap kap şey verdi. Onu da yedim. karnım ağrıttı. Hey, kıyamam annem ne sana hele ne mi geldi? Kalk doğru şöyle otur anneciğim. Yüzün ne olmuş öyle yakıp kızarık olmuşsun. Hey, anneciğim ya ne yapacağız? Ne Karnın ağrıyor mu? Ay ne yapacağız ya? Nerede bu heleney var? Saklandı mı? Gel bakalım neredeymiş? sen orada? Ya ne yapayım burada oturuyordum. O elindeki <laughs> ne? Çiçek. Ben yaptım. Çok güzel görünüyor değil mi? Hülyesi e yedi bir tane. Çok hoşuna gitti. Gördün mü bak çocuğu ne yaptın? Ver bakalım onu. Ver. <laughs> Gel buraya nereye <laughs> <geçiyorsun> bakayım. <laughs> tut Hülyesi tut, tut. Aa, seni yaramaz seni. Ne oldu? Aa, Polisi yakaladık. Hayli hey neighbor. Gözünü marshmallow kaşmış. Aa, anam gözüm. Anam gözüm. Ne yaptınız siz bana ya? Anam gözüm. Ay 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 gözüme marshmallow kaçtı arkadaşlar. Ya kalk tamam ağlama kalk ya. Kendin ettin kendin buldun işte. Ah bayıldı şimdi de. Hele neighbor. Ne yapacağız? yapız bunu. Çok yaramaz değil mi? Çiçeğine bak. Aa kaptüsün üstüne yapıştırmış. Kaçıyor bak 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 bak. Aa. Seni yaramaz seni. Dur da çıkaralım gözünü. Çıkardın mı öylesi? Kalk bakalım kalk. Kalk hele neighbor kalk. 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 Anne. Ya durun yakalama ağrıyor zaten. Hayır annemciğim yeme. Ver onu bana ya zehirli diyorsun hem yiyorsun ya. Hı, Hele ne yapıyor Yok ya zaten baksana. Hiç hali kalmadı. Anne <laughs> yedirin. Yok Hülyesi. Yedirin <laughs> Yok diyorum anne. Dur anneciğim yedirme. Yedirme anneciğim. <laughs> ne yapıyorsun? Hele ne burada zehirlenecek şimdi. <laughs> Ne yaptın Hülesi ya? Aa, hello neighbor. Hello neighbor. Ay, gördün mü bunu da zehirledik ya. Hülesi, hani seni gibi oldu. Bak kızardı yüzü anneciğim. Ne yaptın? Oturdu. Ay, hello neighbor. Hello neighbor. Bayıldı ya. Gördün mü ne yaptın? Yapma dur. dur. <laughs> Uyan hadi. Hello neighbor. Nasılsın? Kalksana ya. Hiç halim yok ya. Neden yediydiniz o zehirli şeyi ya. Ah, kalk ne yapıyorsun <laughs> anneciğim? Kalk Hello Neighbor. elini ver. Ver elini. Ya calim kalmadı anam ana. Anam kardeşim de. Ey ey ey. Ey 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 ey, ey. tarafım ağrıyor. Gel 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 tamam gel. Gel tamam gel. Otur hadi. Ya da size şurup getireyim. Dur. Gel Hulusi sana da şurup getireyim anneciğim. Oturun da şurubunuzu getireyim. Gel. Helene neighbor'ın yanına otur. Anam karnım da ağrıyor kız. Nasıl gidiyorsun? Niye verdiniz bak? Hulusi ya, aferin Hulusi'ya. Seni Hulusi. Dur dur Helen neighbor tamam ya. Seni Tamam sen de ona yaptın işte bak onun yüzü de öyle senin yüzün de öyle oldu. Tamam mı bekleyin beni burada. Getirdim şurubunuzu nasılsınız şimdi? Haliniz yok değil mi? Al bakalım elime -hel bir şunu tut kapağını aç. Aç kapağını. Bunu içeceksiniz yüzündekiler gidecek. Doldurabilir misin? yok ya elim kolum kalkmıyor ki anam anam Hülisyen doldur Yavaşça doldur anneciğim Azıcık olsa yeter Tamam Bunu sen al Bu da hele neyi bırakın Al bakalım eve. Tamam. Bekleyelim biraz. Ne yaptınız? Bakayım yüzünüze. Evet, geçmiş. Geçmiş yüzündekiler. Ee, Neighbor'ın da geçmiş. Hülyesininki de geçmiş. Oo, hem de güçlenmişler bunlar ya. Çok güçlü olmuşlar. Vay. Hana. <laughs>